Şanlıurfa'nın bir ilçesinde dünyaya geldim. Çocukluğum ve gençliğim burada geçti. Geniş bir aile olduğumuz için iki katlı büyük bir evimiz vardı. Benimle birlikte 5 kardeştik. Evde sadece biz yaşamıyorduk. Amcam ve ailesi de bizimle yaşıyordu. Amcamın da 4 çocuğu vardı. Ben aralarında en büyükleriydim. Ancak hepimizin yaşları birbirine yakındı. Birlikte oyunlar oynar, iyi vakit geçirirdik. Evimizin bahçesi büyüktü. Babam oynamamız için bahçeye salıncak yapmıştı. Hala hatırlarım. Salıncak geceleri rüzgardan sallanmaya başladığında çıkardığı sesten çok korkardım. Bahçemizde bir de kuyu vardı. Yaşadığımız yerde çoğu evin bahçesinde kuyu vardı. Oyun oynarken bu kuyuya yaklaşmamız yasaktı. Annem asla kuyunun yakınında oynamamıza izin vermezdi. 8 yaşlarında bir kere kuyunun içine bakmak için gitmiştim. Annem görmüş beni. Rahmetli çok sinirlenmişti. Allah rahmet eylesin, çok kötü dövmüştü beni. O günden sonra bir daha kuyuya yaklaşmadım. Komşularımız da çocuklarını kuyunun civarına bırakmıyordu. Hep kuyunun içine düşeriz, bu yüzden izin vermiyorlar diye düşünüyordum. Ama biraz büyüyüp aklım ermeye başlayınca gerçeği öğrendim. Bu kuyuda bir şeyler vardı. Bir şeyler saklanıyordu. Bize görünmek istemeyen bir şey. Şubat ayı geldiği zaman babamlar kuyunun ağzını kapatırdı. Çok ihtiyacımız olmadığında Şubat ayı boyunca kuyuyu kullanmazdık. Suya ihtiyacımız olduğunda babam sadece cuma öğlen vakti açardı kuyunun kapağını. O zamanlar neden bunu yaptığımızı anlamazdım. Babama sorduğumda boş ver sen bunları, düşünme, yapmak zorunda olduğumuz için yapıyoruz der geçerdi. Ama hep içten içe düşünürdüm. Aklım ermeye başladığından itibaren kuyunun içinde ne olduğunu merak ederdim. 13 yaşıma bastığım yılın Şubat ayına girdiğimizde babam yine kuyuyu kapatmıştı. Evden dışarı çıkmamız yasaktı. Babamlar Şubat ayı boyunca beni, kardeşlerimi ve kuzenlerimi asla dışarı çıkarmazdı. Şubat ayını sevmiyordum. Çünkü eve kapanmak zorunda kalıyordum. Ama o Şubat ayı öncekilerden çok daha kötü geçmişti benim için. O yıl yaşadıklarımı hala unutamıyorum. Hala aklıma geldiğinde içimde oluşan ürpertinin beni nasıl rahatsız ettiğini bilemezsiniz. Günü tam hatırlamıyorum. Bir gün uyuyorken garip uğultular duydum.
Uğultular o kadar yüksekti ki beni uykudan uyandırdı. Etrafıma baktım, kardeşlerim uyuyordu. Tekrar uyumaya çalıştım ama kulağımdaki uğultu kesilmiyor ve uyumama izin vermiyordu. O sıra Kadriye, Kadriye diye birinin adımı söylediğini duydum. Ses o kadar yakından geliyordu ki kardeşlerimden biri adımı söylüyor diye düşündüm. Ama kardeşlerimin hepsi uyuyordu. Adımın söylendiğini daha çok duymaya başladım. Korkmaya başlamıştım. Yorganı başımın üzerine çektim. Ama ses kesilmedi. Giderek sesin seviyesi yükseliyordu. Bana seslenen kişi başka şeyler de söylemeye başladı. Kadriye, dışarı gel. Birlikte oyun oynayalım. Sen güzel ve iyi bir kızsın. Seninle arkadaş olup oyun oynamak istiyorum, diyordu. Korkudan titremeye başlamıştım. Sesler beynimin içinde konuşmaya devam ediyordu. Aniden yataktan kalkarak nenemin yanına koştum. Yanına yattım. Ancak duyduğum sesler aklımdan çıkmıyordu. Neneme sıkı bir şekilde sarılmıştım. İçten içe ağlıyordum. Sesleri tekrar duymaktan korkuyordum. Sabah olduğunda neneme gece yaşadıklarımı ağlayarak anlattım. Nenem bana seslenenin Şubat karısı olduğunu söyledi. Çocukken nenemle de konuşmuşlar. Şubat karısı lafını birkaç defa annemlerin ağzından duymuştum. Ama ne olduğunu bilmiyordum. Neneme Şubat karısının ne olduğunu sordum. Nenem beni karşısına oturtarak "Şubat karısı bizim bahçedeki kuyunun içinde yaşar. Bizi de sevmez ama özellikle çocuklara musallat olur. Çocuklarla senin dün duydukların gibi konuşur. Şubat karısı sesini sadece istediği kişiye duyurur. O çocuklardan nefret eder. Çocukları kaçırıp yanına almaya çalışır." Nasıl yani? Beni kaçırmak mı istiyor? Diye araya girdim. Evet ama korkma. Duanı oku ve onun söylediklerini yapma. Böylece sana hiçbir şey yapamaz, dedi. Şubat karısı cin gibi bir şey mi? Diye sordum. O cinlerin annesi, dedi nenem. Bu cevabı duyunca gözlerim yerinden çıkacak gibi oldu. Kalbim hızlı atmaya başladı. O sırada babam içeri girdi. Ne yapıyorsun burada? Niye yerine yatmadın, dedi. Yaşadıklarımı anlattım. Korktuğum için nenemin yanına geldim dedim. Ama babam bana kızarak rüya görmüşsündür. Nenenin anlattığı hurafelere inanma. Bir daha gece kardeşlerini yalnız bırakma dedi. Bütün gün gece yaşadıklarımı ve nenemin söylediklerini unutamadım. Kapı sesine bile korkuyordum. Gece olduğunda heyecanım arttı. Kardeşlerimle yatağa yattığımızda tekrar Şubat karısının sesini duymamak için dua ettim. O gece hiçbir şey olmadı. Ancak ertesi gün ve diğer günler her gece Şubat karısını duydum. Benimle konuşuyordu. Sürekli adımı söylüyordu. Her gece onun sesini duymaya alışmıştım. Ama korkum geçmiyordu. Her gece ağlıyordum. İşin garip olan kısmı da içimden geçirdiğim her şeyi biliyordu. İçimden benden ne istiyorsun diye geçirdiğimde senden hiçbir şey istemiyorum. Sadece senin arkadaşın olmak istiyorum. Sen iyi bir kızsın diyordu.
Zaman içinde benimle bütünleşmişti. Sesi aynı annemin sesi gibiydi. Bir gün yine benimle konuştuğunda dışarı gel, seni bekliyorum, evin önündeyim dedi. Hiç durmadan aynı şeyi söylüyordu. Yerimden kalkmaya korkuyordum. Ama Şubat karısının neye benzediğini çok merak ediyordum. Korksam da onu görmek istiyordum. Yorganın altından pencereye doğru geldim. Perdeyi çok az yukarı doğru kaldırdım. Kafamı biraz kaldırarak camdan dışarı baktım. Ama hiçbir şey göremedim. Kafamı biraz daha kaldırdığımda onu gördüm. Uzun saçlı, kısa boylu, şişman, uzun burunlu, çok çirkin bir şeydi. Onunla göz göze geldiğimizde çığlık attım. Benim çığlığıma evdeki herkes uyanarak kardeşlerimle bulunduğum odaya geldi. Ama ben konuşamıyordum. Dilim tutulmuştu. Korkudan altıma kaçırmışım. Babam benimle konuşmaya çalışıyordu. Nenem dua okuyordu. Herkes panik içindeydi. Bilincim yerindeydi ama ağzımdan kelimeler çıkmıyordu. Dilim tutulmuş, kekeliyordum. Dilim çözüldüğünde olanları evdekilere anlattım. Babam bahçeye baktı ama kimseyi göremedi. Bana dönerek korkma, biz buradayız, sana hiçbir şey yapamaz dedi. O gece babam da bizimle birlikte uyudu. Sabah olduğunda korkum geçmemişti. Tuvalete gitmeye bile korkuyordum. Kafamın içinden Şubat karısının sesi çıkmıyordu. Geceleri annemlerle birlikte uyuyordum. Ama Şubat karısı peşimi bırakmıyordu. Evde kapılar kendiliğinden açılıyor, camlar kırılıyordu. Artık sadece ben değil, evdeki herkes huzursuz olmuştu. Babam ve amcam aralarında ne yapacaklarına dair konuşuyorlardı. Şubat ayının sonuna geliyorduk. Bizimkiler bu ay bitince yaşadığımız sorunların da biteceğini düşünüyordu. Ama öyle olmadı. Şubat ayından sonra da yaşadığımız olaylar devam etti. Hatta bir gece az kalsın Şubat karısı beni alıyordu. Gözlerimi açtığımda evin kapısının orada babamın kucağında buldum kendimi. Uykumda dışarı çıkmak için yatağımdan kalkmışım. Tam evden çıkacakken babam tutmuş beni. Yataktan nasıl kalktığımı, oraya nasıl geldiğimi hiç hatırlamıyordum. Tek hatırladığım babamın kucağında olduğumdu. O gün babam ve amcam bir karar aldı. Şubat karısını yakalayarak öldüreceklerdi. Nenem bunun doğru olmadığına, yapacakları şeyin büyük bir uğursuzluk getireceğine inanıyordu. Ama babam bir kere kafaya koymuştu. Babamla amcamın nasıl bir plan yaptığını bilmiyorum. Ama yaptıkları plan işe yaramıştı. Perşembe gecesi Şubat karısını evimizin olduğu bahçede yakalamışlardı. Babamın "Oldu, Şubat karısını yakaladık, ışıkları açın" dediğini dün gibi hatırlıyorum. O gün ben de dahil evdeki herkes çok korkuyordu. Başımıza çok daha kötü şeylerin gelmesinden korkuyorduk. Ama babamın sesini duyduktan sonra içimizdeki korku sevince dönüşmüştü. Annem ışıkları açtıktan sonra hepimiz bahçeye çıktık. Babam ve amcam Şubat karısının üzerini siyah bir örtüyle kapatmış başında duruyordu.
Arka bahçeye götürüp orada öldüreceklerdi. Ama nenem buna izin vermedi. Onu sakın öldürmeyin. Eğer onu öldürürseniz bu bela hepimizi sarar. Onu tekrar kuyuya atın. Elbet onun cezasını verirler dedi. Babamla amcam aralarında biraz konuştuktan sonra nenemin dediğini yaptılar. Şubat karısını kuyuya attılar. Acaba yine gelir mi diye korkumuz vardı. Ama biraz olsun rahatlamıştık. Ertesi gün uyandığımızda babam kuyuya bakmaya gitti. Biz de arkasından bakıyorduk. Babam biraz kuyuya bakındıktan sonra içine kovayı attı. Kovayı yukarı çektiğinde içinde su yoktu. Kan vardı. Babam onu öldürmüşler. Demek ki söylentiler doğruymuş dedi. Babam neyi kastettiğini hiçbir zaman söylemedi. Zaten o günden sonra bir daha hiç bu konu hakkında konuşmadık. Uzun yıllar geçmesine rağmen ben bu yaşadıklarımı hiç unutamadım. Şimdi torunlarıma anlattığımda onlara masal gibi geliyor. Ama bilmeseler de onlara masal anlatmıyorum. Gerçekten yaşadıklarımı anlatıyorum.